Arkadaşım. Ha, nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum, dur. Wow. Ha, nereye? Ah, ah. Ha, gidiyorum. <laughs> Ne yapacağım? Yani ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha, şuradan gel. Şöyle şöyle şöyle. Ay buraya. Kız sen nereye girdin Allah? Allah'ın aşkına. Allah aşkına. Bir dakika. Kız gel gel. Şimdi alt kütüphaneye gideceğiz. Kütüphaneden kitabı bulacağım. Şimdi şuradan hemen kitabı al raftan. Abi ses oldu. Kız gel. Hemen dur. Şuradan bakayım. Gizemi çözeceğim. Şimdi bunu buraya dokundur. Ay! Ay! Aa, bu ne? Bu ne? Bu so Aa, bu ne? <laughs> Bu ne de? Arkadaş nerede? Bir dakika, oyundan çıkmış olabilir. Bilir. Ha, çıkmış zaten. Şimdi öbürkü gizemleri ben nasıl çözeceğim?
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar durun ben şuraya yazayım. En zaten on çıkıyor. Of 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 of. Of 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 of. Ben şöyle yazsam arkadaşlar. Böyle yazsam. Wow. Wow. Ölüyorum şu anda. Kalpten gidiyorum. <laughs> Şöyle bir ay karakterimi çıkaracağım. Vay, böyle güzel tutuyorum. Arkadaşlar. Bence ben güzel karakter yapacağım.
<laughs> Burayı ne yapsam? Etekler. Yok, buraya da. Wow. Bunlar bana uyuyor. Bayağı bir güzel bunlar. Wow, bak bunu ben alırım. <laughs> Ay, bu bana hiç yakışmadı da. Oo. Bak buna tam yakıştı. O şeyi sevmedim zaten. Bunu alayım. Bak bu en mük mü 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 ko olan. Yani en güzel. <laughs> Şimdi de saçma en korkunç bir şey yapacağım. Wow, güzelmiş. Yine şeyin kor... Bismillahirrahmanirrahim. Sen böyle korkunç o diyor. <laughs> Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kendimi ne biçim yaptım. Ne bunlar bana hiç yakışmadı. Atayım gitsin ya. Da. Zaten burada korkunç bir şey vardı. Cadılar Bayramı için. Ama ondan da bir şeyler saklanmış olabilir. Buraya saklamış olabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok. Ha bak, bunun dışında hiçbir şey uymaz. Bunun dışında hiçbir şey uymaz. Aa, böyle olur mu? Artık bir şöyle güzel bir karakter yapalım. Güzelden. Hospital ne ya? Ya o ne biçim bir şey? O ne biçim yazı? O ne biçim bir şey? O ne biçim yazı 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 yazı. <laughs> Ha, benim bebe bebek şum orada duruyor. Ben tam şu bebekle şuradaki kız bebeği var ya, şu erkeğin şurasındaki olan kız bebeği alacağım. Ben otel açacağım. Ya yanlış yere geldim. Allah'ın belası. Ben bir otel açacağım. Ben bu kadar küçük durmuyordum. Bu kadar mı küçüğüm? <laughs> Ay, ay pardon arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar. <laughs> Ay ne komik oldu. Da. Kız bana parayı verdi, kaçtı gitti ya. Hem bir de ben parayı ne yapayım? <laughs> Kız bana parayı verdi de ben parayı ne yapayım? Parayı ben ne yapacağım ki?
Şöyle yapalım. Şuradan da eve ev değil, ay pardon. Otel yazayım. Otel. Ama bu yazıla hem. Hem şuraya yazılacak hem de buraya yazılacak. Bir de şu girişe yazılacak değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam diyeceğim de. Başka nerede? He bak bir de şurada yazılacak. Otel diye. Otel otel. Bura benim otelim. Şunla şu çok önemli. Ah. <laughs> Ben mi? Ama şurası dolu olacak. Burası benim. Hem de ben bir şunu alayım. Şuraya yazayım ki. Bir ay. Hı, oldu. Ama bunlar olmadı. Ama ben kendim yazarım. Hı. Oh. Da. Ay. Ne oldu be? Çalışanın çalışanın.
Bu ne? Ne oldu, biri zile mi bastı? Lan gitti lan. Ya bu da güzel olmadı. Menari.
Those around us make excuses.
Funk Red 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 Ra Funk Red Ra. İki tane lan git yazıyor. Bak bu güzel. Topuz saçı diye kelime mi olur? Allah'ım neyse. He, buydu. Ha bir de burada şuydu. Em, ismimi ne koysam? Ha, Sara koyacağım. Safa koyuyordum. Sara.
Hem çalışanım hem de güvenlik görevlisiyim. <laughs> Yok ben tam da ben ya bir kere ben otelde çalışıyordum. Bir sürü her yerde olmuştu. Öbürkü gelenler de öbürkü gelenlere yer kalmadı. <laughs> Ben de onları şuraya aldım. Sonra odalar boşalınca onları odalara soktum. <laughs> Yani bir iki gün onlar burada uyudu. Sonra hemen odalar boşaldı. Sonra buraya girdiler. Oh. Otel mi yazsaydım? Yok ya, otel daha güzel. Yani daha da güzel yakışır. Daha güzel yakışır. Ya hem de böyle iğrenç gözüküyor. Ben böyle yapacağım. Dur, merhaba yazacağım.
Arkadaşlar ben burada bir anneme sorayım. Anne, kız ne diyor burada? Bak şunu oku.
Ha, Almanca yazıyor.
Hallo
Warum so sad? Niye o kadar üzgünsün diyor.
ne diyor?
Hallo diyor, merhaba. Ee, bir oda lütfen. Anne diyor, mom. Anne.
Ama bu demiyordu onu. O zaman o kız uçup gitti. Nereye gitti bu kız? Ay neyse ya. Annemden yardım istedim de. Merhabalar. İşte. Anne bu ne diyor? Bir dakika arkadaşlar. Bu ne diyor?
Hmm, bir tane hala bir tane boş odam var diyor.
Hı. Anne ben ne nasıl yazacağım şimdi? Sen bir yazsana.
Yazayım.
Oda boş. Bütün odalar var ama bir tek siyah oda dolu, orası da benim odam yaz. Arkadaşlar bir annem yazsın da. Oraya bak. Arkadaşlar ben burayı e, bir kapatacağım. Sonrasını bir açacağım hemen. Tamam da abi hemen git.